Merhaba canım Koç burcu, nasılsın? İyi misin? Her şey yolunda mı? Bir falınıza bakalım. Niyetini tut. Ne geliyor? Bir bakayım. Hadi hazırsan bir bakalım. Neyi gösteriyor buradaki görüntüler? Bakıyoruz, bakıyoruz. Karşıya gözünü dikmişsin. Bir enerji bekliyorsun, bir şey bekliyorsun. Yollarını gözlediğin bir şey var. Oluşumlar da başlamış gibi. Seni şaşkına çevirecek bir oluşum var. Şaşıracağın bir oluşum var. Biraz şaşkın bakıyorsun çünkü. Normal bakmıyorsun. Yani dikkatini çeken bir şey de olabilir. Karşı kıyı var. Karşı kıyıdan bir şeyler bekliyorsa, yani karşı durum, karşı kişi, karşı yer. Evet, bu etkileşimler doğmuş ve sen de yani buraya doğru çekilmişsin. Yolculuk yapabilirsin. Sık sık yol çıkmış. Olabilir, yolculuk olabilir. Ve çatı altında da tensel bir birleşim çıktı açıkçası. İki insanın birbirine arzu etmesi diyelim, istemesi diyelim, özlemesi diyelim. Ama çatı şeklinde çıkıp da altında çıkmaları, yuva kurmaları diyelim. Böyle bir enerjisi görünüyor bu iki kişinin tensel anlamda uyumu tutturduğumuz kişiyle bir aradasınız. Ya da bu senin eski eşin, eski partnerin, artık kimse kapını çalıyor diyebilirim. Çünkü burada yani o güzel birleşim, o güzel tat ve hava ne sen ne karşı taraf bulabilmiş. Bundan dolayı da tekrardan bir arada çıktılar. 3 yol dedik ama 3, hatta burada 4, 3-4 seçenek arasında kalacak gibisin diyebiliriz. 3-4 yol, 3-4 seçenek, 3-4 alternatif bir şeyler ama hangisini seçeceğine burada sen karar vereceksin. Yani senin de odaklandığın bir yol var karşında, bir tane. Yani diğerlerine şans vermediğin bir şey de olabilir. Birine şans vermiş olarak çıktın.
Bir insanın kapısını çalıyorsun. Böyle bir mekanı var gibi. İşte avukat gibi, işte özel bir iş anında çalışıyor gibi bir bilgi edinmek isteyeceksin. Ya da bir şeylere başvurma süreci olabilir ve sen yani başvurmak için gideceksin veya bir şey öğrenmek için olarak gözüktü. Bir kapı içerisinde başka bir yerde çalışan bir insan görünüyor. Geçmişinden alman gereken bir ders mi var diyeyim, bir şey mi var? Onu da alıyorsun. Geçmişinden alman gereken dersi veya geçmişinde bugüne taşıyıp çözmen gereken şeyi çözüyorsun diyebiliriz. Bakalım şuraya. Kocaman bir deve. Deveye de benziyor, başka bir hayvana da. Üstüne binmiş insanlar yolculuk yapmaya başlamışlar. Tabii ki burası senin enerjin. E harfi, S, D, Y harfi olan bir yere yolculuğun başlıyor. Deve yüklerden kurtulmaktır. Deve uzayıp giden bir iş varsa o orada bir sonuç almaktır diyebiliriz. V, R, E, C harfi olan bir yerden sana bir telefon gelebilir. Sen de bu yük yok ya o şeye, deveye, o yüklere atabilirsin. Biriyle uyumun mükemmel derecede artmış, güzel. Samimiyetin mükemmel derecede artmış, güzel. Yıldızını yakalıyorsun. Bak koştuğun bir yıldız var. Yıldız da kayıyor gibi. Ama sen o yıldızın ucundan yakalayıvermişsin. Güzel. Evet, biraz seni zor bulan bir insan var. Çetin ceviz derler ya, öyle bulan bir insan var. İş kariyer noktasında belki seni bir noktada sıkıştıramayacaklar. Belki bir takım noktalarda yanılma payın sıfır. Yani burada güzel çıktın. Böyle bir takım seni zorlu bulan, zor bulan bir insan ya da insan topluluğu görünüyor. Bir yerle bağlantı koptu diyorsan, bak şurada bağlantı kopmuş. Sen de orayı tutmaya çalışıyorsun, tutturmaya çalışıyorsun. Nitekim başarılı olacağını düşündüm çünkü yıldızı yakalamıştın bu yolda bak. Tabi bu yine geçmişinde bir şeyleri bırakmak, geleceğe doğru bakma anlamını da taşıyor bir kere. Alt tabağıma bakıyorum.
İki isteğin görünüyor. Küçük bir keçi kafası. Keçi inat edilen durumlar. Yani şöyle bir keçi kafası gibi. Koyun kafası gibi. Tabii koyun kafası para demek. Keçi kafası zorlanmak, inat edilen durumlar. Neyse, ben şurada naif bir bayan görüyorum bak. Naif. Erkek de böyle yapılı, bayağı bir güçlü, kuvvetli. Bayanı sarmış, sarmalamış. Şimdi bu demek oluyor ki biriyle arandaki uyumdan bahsetmiştik ya. Ruh eşini bulacak. Belki duygusal anlamda kendini tamamlayacaksın demek. Ya bu bayan biraz da şöyle söyleyeyim. Ya tabii güçlü kuvvetli bir erkek dedik. Naif bir bayan, bakın böyle bacakları zayıf falan, eteği havada uçuşuyor. Elbiseli falan, etekli elbiseli. Ya bir bayan kendini güçsüz hissederken bir erkek enerjide yardım alacak gibi hissettim. Tam şöyle düşecekken şey vardı ya. Aşkın tuttu kollarımdan ummadığın anda. Aşktır, başka bir şeydir. Para ihtiyacıdır, maddi, belki manen bir destektir. Bunlar geliyor canım. Tam tersi de olabilir tabii ki ama çıkış yönüne göre ben böyle yorumladım. Evet, bu insan, bu eril taraf güçlü kuvvetli bir insan. Yani pozisyonca da boş değil. Hem kendi dış görseli kuvvetli, hem şöyle bir üniformalı bir insan olarak da göründü. Kendine iyi bak. Hoşça kal diyelim.